Rahatsız olmayın inşallah. Hoş geldiniz.
Rica ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlığınız, her şey yolunda mı?
Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok mersi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Zaten gelmek istiyordum. Bu vesileyle de karşılaştık.
Çok sağ olun.
Sizi de hiç olmazsa çok yakından tanıdım.
Benim için de büyük onur efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Bornova'ya.
Böyle bir konu özellikle böyle bir konuda buluşmamız ayrı bir anlam taşıyor.
Evet, heyecan verici.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Merhaba efendim. Buyurun, şöyle buyurun efendim.
Bizdeyiz.
Efendim ellerinize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Burada da merdiven daha var. Evet. Buradan mı başlayalım?
Evet.
Bir heykeltıraş toplam 37 eseriyle başvuruda bulunmuştur. Orijinal.
Öncelikli olarak Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir duayen e, üstadla, hocayla, ülkemizin çok önemli bir sanatçısıyla bizi bir araya getirdi. Bornova'yı, İzmirlileri buluşturdu. İzmirli sanatseverleri buluşturdu. Ben çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Efendim bir çınarla beraberiz. Etem Çalışkan. Bir hattat, bir sanatsever. O çok büyük bir Atatürkçü. Ona çok büyük bir alkış istiyorum efendim. Atatürk sevgisini portrelerde yüz ifadelerinden anlayabilirsiniz. Etem Çalışkan'ın çizimleri hep Atatürk'ün şefkatli ve gülümseyen ifadeleriyle doludur. Etem Üstad, Etem Çalışkan. Bizi kırmadınız, Bornova'da bizimle beraber ol- oldunuz. Biz size minnettarız. Sizin gibi değerleri her zaman Bornova'da sanatseverlerle başımızın üstünde taşımaya her zaman hazırız.
Kurtuluşumuzun 100. yılı etkinlikleri kapsamında aramızda olmasından dolayı gerçekten çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Çok heyecan verici. İzmir'in işgalinden kurtulması, kurtulmasının 100. yılı. Atatürk, bütün dünya duysun ki efendiler, artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir topraktır demiştir. İzmir tam 100 yıldır Cumhuriyet'in, özgürlüğün, demokrasinin, bağımsızlığın ve çağdaşlığın yıkılmaz kalesi durumundadır. Ne mutlu 100 yıldır bu coşkuyu yaşatanlara, ne mutlu çağdaşlığı ve demokrasiyi savunanlara, ne mutlu Türk'üm diyene. Hoş geldiniz efendim.
Bornova Belediye Başkanım beni 9 Eylül'ün yıl dönümünde, 100. yıl dönümünde aranıza bir değer olarak getirmekle kendisine teşekkür ediyorum. Ama ama şunu söyleyeyim. Ben benden daha çok bu 100. yılı kutlamasını, konuşmasını, bilgisini sizlere aktarabilecek çok insanların olduğunu da biliyorum. Benim için onur verici bir olay bu. Geldim, sizlerle birlikteyim.
Evet başkanım.